Sonra bunlar işlenmek için fabrikalara gidiyor.
Topla. Macun yapıp yüze maske yapsınlardı.
Ya usta,
Evet.
Bunu ezeceksin abi.
Evet.
Tabii biz teknelerin içinde banyo yapardık.
Evet.
Tokmağı görüyor musun? Tokmağı otur bakalım oraya derlerdi.
Biz Haziran sonu başlarız.
Hı hı.
Ağaçlar belli bir büyüme, bahar büyümesini tamamladıktan sonra, yaprakları tamamladıktan sonra Haziran sonu başlarız. Temmuz ve Ağustos sonuna kadar devam ederiz. Büyük ağaçlarda küçük ağaçlara dokunmuyoruz. Çünkü onlar taze yeni fidanlar olduğu için büyümesi gerekiyor. Büyük gelişimini tamamlamış ağaçlardan güzel dallarından düzenli bir budama yaparak onu gölgeye seriyoruz. O dalları budadıktan sonra gölgede rengini kaybetmeden böyle yemyeşil kuruyor. Çünkü güneşte olduğu zaman özelliğini kaybediyor, sararıyor çünkü yapraklar. Kestiğimiz büyük dalları önce kurutuyoruz. Kuruttuktan sonra onları sopayla çırpıyoruz. Çuvallıyoruz onları. Tüccarlar geliyor, bize fiyat veriyor. Bir de kooperatifimiz var bu işleri yöredeki kekik ve adaçayı, defneleri toplayan. Onlara teklif sunuyoruz. En iyi fiyatı veren işletmeye malımızı veriyoruz. Biz bu hasadı bitirdikten sonra bunlar işlenmek için fabrikalara gidiyor. Fabrikalarda işlendikten sonra ilaç sanayine gidiyor, kozmetik sanayine gidiyor. Alanındaki çeşitli kozmetik ürünlerde kullanılıyor. Benim hayattaki sağlıklı <laughs> olmamın veya böyle <laughs> cildimin güzelleşmesinin en etken maddesinden biri budur. Hayatta böyle insanı sağlıklı kılan bazı bitkiler var. Onlara çok önem veriyorum. En önem verdiğim bitkilerden biri de defnedir. Sofralarımda, <laughs> cildimde, ondan sonra içtiğim çayda hepsinde kullanırım. 57 yaşındayım ama şu an <laughs> hiçbir sağlık sorunum yok. Allah'a şükür. <laughs>
Ya yemeklerin çoğunu konulur. Et olan, et türü olan yemeklerin ekseriyetini konulur.
Et ve balık türü olan Bütün <laughs> yiyeceklerde kullanıldığı zaman onun lezzetini, faydasını daha çok vitamin değerini arttırıyor. Böyle kokulu, lezzetli hale geliyor.
Ziya Usta, bunu ezeceksin abi.
Evet. Evet, tohumlarını.
Ha, bir tutam yaprakla beraber kazanın içinde bunu kaynatacaksın.
Evet.
Bunun suyuyla güzelce duş alacaksın. Mis gibi, ne yorgunluk kalır ne bir şey kalır.
Oluyor. Pis kok.
Hazır şampuanlar çıktı. Bunların pabucu dama atıldı.
Evet.
2 2 daha 4. Eskiden marangozlar büyük çam ağaçlarından, kavak ağaçlarından tekne yaparlardı. Çamaşır teknesi.
Çamaşır yıkamak için.
Ziya Usta sen bilirsin, ufakken biz teknelerin içinde banyo yapardık.
Evet. Evet.
Evlerin bahçesinde hem çamaşırlar yıkanırdı.
Tabii.
Çamaşır bittikten sonra bize hop gelin bakalım sizi bir çimdirelim.
Haftada bir gün banyo günü olur.
Banyo demezlerdi, çimdirelim derlerdi.
Evet.
<laughs> Gazanın içinde defne yaprağı, ocak külü, incecik un gibi elenirdi.
Evet. Evet. Tabii.
Elendikten sonra kazanın yüzünü güzelce serpilirdi. Bu defnelerden de aynı böyle şu şekilde bunu bağlarlardı. Kazanın kenarına bunu sokarlardı. Bu kazanın kenarında ara sıra bunu böyle karıştırırlardı. Bu sıcak suyun içinde şey olsun diye.
Külle beraber. Tabii.
Ondan sonra çamaşır bizi gelin bakalım sizi bir çimdirelim. Bizi oturttururlardı teknenin bir kenarına. Güzelce bu defneli suyla biz yıkanırdık.
Evet.
Tertemiz mis gibi tertemiz elbiseleri giydik mi?
Oh be.
Ondan sonra giderdik oynamaya. 2 dakika sonra yine pislenirdik.
Et kebaplarında kebabın üzerine içerisine koyuyoruz. Mis kokulu böyle lezzet, çok güzel bir lezzet veriyor. Aynı zamanda sağlık açısından da balık ve et de çok <laughs> faydalı oluyor.
Şimdi incir önce bandırılır sıcak suyun içine. İncir bandırıldıktan sonra serilir. Üstündeki su kuruduktan sonra paketlenir. Paketlenirken defne yaprakları düzgünce paketlerin içine, incirlerin etrafına güzelce yerleştirilir.
Evet.
Ondan sonra incirler bu defneyle beraber kendi öz olan şekerini dışa verir. Dışa verdiği için incir kabuğunda toz, un gibi şeker oluşur. Bu incirin kurtlanmasına, bozulmasına, böceklenmesine engeller. Una konulur,
Buğdaya konulur.
sabun yapılır. Ondan sonra cilt ve kozmetik ürünlerinde kimya sanayinde kullanılır.
Bir nevi saç dökülmesinin ilacı.
Evet. Ciltteki alerjik, egzama gibi şeylere çok iyi gelir.
Tabii. Tabii.
Romatizma, diz ağrıları, siyatik ağrılar, eklem ağrılarına çok iyi gelir.
Tabii.
Yok, bunun tohumları siyahlaştığında Eylül-Ekim'de toplanıyor yağmurlardan sonra. Bunun kaynatarak yağını çıkarıp çıkardıktan sonra da o yağı kullanıyoruz. Ya buğdaylar değirmende öğütüldükten sonra un haline geliyor. Ondan sonra ambara ve çuvallara konulurken aralarına defne yaprağı konuluyor. Uzun vadede hiç bozulmuyor, böcelenmiyor. Onu her türlü şeyden koruyor. Bu tür hani kışlık yiyecekleri onun kokusuyla korumuş oluyoruz.
Defnenin bir faydası daha ayak kokusuna iyi gelir.
Ayak mantarına da çok iyi geliyor. Kaşıntıya.
Yok eder ayak kokusunu.
Evet. Ayakları cildini güzelleştiriyor. Deri dökülmelerini, mantarını.
Bunun yağını kınayla beraber elma sirkesinde bunun yağı karıştırılır.
Evet.
Kına 3-4 saat bekletilir. Bekletildikten sonra bu kına ayaklara vurulur, kına yakılır ve bu kına sayesinde ayak mantarı, ayak kokusu.
Tabii. Kaşıntısı.
Bir faydasını da söyledim size abi.
Evet. Çok faydası.
Mide, bağırsak rahatsızlığı olanlara ayakların tabanlarına, parmak aralarına sürülmek kaydıyla hem ayak mantarını önlüyor, oradan da bağırsakların çalışmasını sağlıyor.
Evet. Evet. Hem oradan vücut her yerine dağılıyor. Tabii.
Hazımsızlığı gideriyor.
Vücudun her yerine dağılıyor oradan.
Tabii. Sadece ayakları sürülerek. İçinde elma sirkesi de olacak yalnız. Elma sirkesi, kına, defne yağı. Gül yağı da öyle çıkar bak.
Ben kendim öyle yapıyorum. Ben çok ayrıntılı değil de güzel eziyorum önce bir hamur haline getiriyorum. Sonra bir kaynatıyorum onu. Üzerinde bir dinlendiriyorum. 2 gün üzerindeki yağı alıyorum.
Gül yağı var ya, çok faydalıdır.
Hayır. Şu cildin güzelliği, gençleşmesi şur bak ne hale geliyor.
Tabii.
Böyle bir hafta devam et. Tazecik cildin oluyor. Kırışıklar hiçbir şey kalmıyor.
Tabii canım.